Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin, hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, bu yıl elde edilen şampiyonlukta tartışmasız en büyük pay sahibi olan isim Uğurcan Çakır. Geçtiğimiz sezonda çok iyi performans gösterdi. Bu içinde bulunduğumuz ve şampiyonluğu yaşadığımız sezonda da inanılmaz bir performans göstererek takımını şampiyonluğa ulaştıran kaptan önümüzdeki sezon hangi takımda oynayacağının kararını verdi. Avrupa'da hangi takımda maçlara çıkacağını kararını verdi ve bu anlamda yönetimle de görüştü ve bu yönetimle görüşmenin son detaylarını sizlerle paylaşacağız. Son kararı sizlere aktaracağız. Evet, e, dikkatle takip etmenizi ve bu videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Evet, Trabzonspor'da transfer gündeminde önemli gelişmeler var. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında genç bir delikanlıyken Trabzonspor formasını giyme şerefine nail olan Bongonga ismi yeniden Trabzonspor'un gündeminde. O gün genç bir delikanlı olan oyuncu bugün yirmi altı yaşında tecrübeli bir futbolcu konumuna geldi ve oyuncu iki sezon önce transfer olduğu Genk takımından ayrılmak istiyor ve bir yıllık daha sözleşmesi var. Genk takımı da önümüzdeki sezon sözleşmesi bitecek olan oyuncuyla yollarını ayırır, ayırmak ve bir bonservis ücreti almak istiyor. İki yıl önce en azından yedi milyon euronun önemli bir kısmını karşılamak istiyor. Bakalım zaman ne gösterecek? Bu sezon çıktığı kırk üç maçta on beş gol beş asistlik bir katkı sağlayan oyuncu Belçika Ligi'nde ise yirmi üç maçta on gol üç asistlik bir katkı yaptı takımına ve bu yirmi üç maçın yirmisinde ilk on birde sahaya çıktı. Aynı zamanda Demokratik Kongo milli takımının da oyuncusu olan Bongonga önümüzdeki günlerde hangi takıma gideceğinin kararını verecek ve Trabzonspor bu takımlar arasında önemli bir aday. Evet, Trabzonspor'da yine transfer gündeminde yer alan Danimarka milli takımının sağ beyi Larsson konusu ciddiyetini koruyor ve Trabzonspor Larsen'i önümüzdeki günlerde on Haziran tarihinde Danimarka'nın Hırvatistan'la yapacak olduğu milli maçta bir kez daha izleyecek ve o maçtan sonra durum daha bir netlik kazanacak. Larsen konusunda Cornelius üzerinden zaten Trabzonspor'un ilgisi kendisine iletildi. Cornelius da Trabzonspor takımının ve taraftarının nasıl olduğunu Larsen'e anlattı. otuz bir yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Udinese takımında görev alıyordu ve Udinese takımında sözleşmesi bitti ve artık boşta olan bir futbolcu. Trabzonspor için önemli bir detay bonservissiz oyuncu olması ve Larsen'la ilgili şunu da ifade edelim. Geçtiğimiz sezon Serie A'da Udinese formasıyla ligin on bir maçının ilk on bir maçının on birinde de sahada yer almış ve sekizinde ilk on birde görev almış bir oyuncu. Ancak on bir haftalık dilimden sonra geriye kalan otuz, yirmi yedi haftalık dilimde ise kadroda hiç yer almamış bir futbolcu. Yani neden yer almadı? Sakatlıktan ötürü değil ama başka bir sebepten ötürü kadroda yer almayan bir futbolcu. Hani sözleşmesini uzatmadığı için olabilir, disiplinsiz bir hareket olabilir ya da formsuz olduğu için olabilir ama sonuçta bu oyuncu liglerin bitiminden sonra Danimarka milli takımının formasını giyiyor ve Danimarka'nın Avusturya'yı bir sıfır, e, özür diliyorum iki bir yendiği maçta takımının galibiyet golünü kaydediyor. Yani formsuz olduğu için değildir diye tahmin ediyorum. Evet, bu oyuncu Trabzonspor'un gündeminde ve oyuncunun en önemli özelliği sağ bek, sol bek, stoper, sağ ön, sol önde oynayabilme özelliğine sahip. Yani çok yönlü bir oyuncu, sadece Bruno Peres'in yerine alınıyor demek çok doğru bir yaklaşım olmaz. Farklı bölgelerde de kullanılabilecek bir oyuncu. Kaldı ki Abdullah Avcı da çok yönlü oyuncular üzerinde durduklarını ifade etmişti daha önceden. Evet, yine Trabzonspor'un gündeminde olduğu ifade edilen Cavani konusu var. Cavani otuz beş yaşında, geçtiğimiz sezon Manchester United takımında oynamış, on beş lig maçında görev almış, iki gol bir asistlik bir performans göstermiş ve on beş lig maçının beşinde ilk on birde sahaya çıkmış bir futbolcu. Şampiyonlar Ligi'nin de dört maçında görev almış ama toplam yetmiş beş dakikada sahada kalmış ve skora katkı yapamamış bir oyuncu. Cavani Trabzonspor'a gelir mi? Benim kanaatimce çok e, Trabzonspor'a geleceğini, Trabzonspor'un da Cavani ile çok ilgilendiğini ya da ilgileneceğini ben şahsen düşünmüyorum ama bilmiyorum. Sevilla, Udinese ve Atletico Madrid takımının da bu oyuncuyla temas kurduğunu, bunun dışında izleyen çok sayıda takımın olduğunu da ifade edelim. Evet, Trabzonspor'da bu sezon yani bekleneni veremeyen oyunculardan bir tanesi olan, devre arasında gelip bekleneni veremeyen Kouassi'ye Giresunspor'un da talip olduğunu ifade edelim. Daha önce Diabete ve Flavio'nun kiralık oynadığı ve önümüzdeki sezonda kiralık olarak bu oyuncuları kadrosunda tutmak isteyen, ayrıca işte e, Erce'ye daha önceden tra- e, teklifte bulunan, daha sonra işte e, Kouassi'yi isteyen Giresunspor, Trabzonsporlu oyunculardan kurulu bir takım oluşturmaya çalışıyor zannediyorum. Bunun en önemli sebebi e, maaşlarının önemli bir kısmını Trabzonspor'un karşılıyor olması. Yani beş yüz bin euro verip bonservis ödemeden bir yıl oynatılabilecek bir oyuncu kârda bir oyuncudur Süper Lig'de. O nedenle onlar da o yolu tercih ediyorlar ama Trabzonspor'un bu sezon kiralık verdiği, vereceği yabancılarda aynı bonkörlüğü yapacağını düşünmüyorum. Geçen sezon Giresunspor Süper Lig'e ilk defa çıktığı için, uzun bir aradan sonra ilk defa çıktığı için bir jest anlamında böyle bir yaklaşım göstermiştir. Önümüzdeki sezon bu kadar bonkör davranmayacaktır diye düşünüyorum Trabzonspor'un. Ayrıca Kouassi ile ilgili de Abdullah Avcı'nın mutlaka sezon öncesi kampta Kouassi'yi görmek isteyeceğini tahmin ediyorum. Evet, Trabzonspor'un milli takım kampında iyi performans gösteren oyuncularından Bakasetas'la ilgili bir detay sizlerle paylaşalım. Bakasetas işte bundan önce transfer iddialarını sürekli yalanlayan bir e, açıklamalar yapmıştı. Yunanistan'ın e, son iki lig, e, milli takımının son iki maçını bir sıfırlık skorla kazanması ve gollerin e, ikisini de Bakasetas'ın atması Bakasetas'a Avrupa'da gösterilen ilginin de artmasına neden olmuştu. Sporting Lisbon'un daha önceden zaten ilgisi biliniyordu. Fiorentina'da e, sezon bittikten sonra Bakasetas'la ilgileniyordu ama milli maçlardan sonra daha da bir iştahlı ilgilenmeye başladı ve Bakasetas'a transfer soruldu ve Bakasetas şunu söyledi. Transfer konusunda neler olacağını göreceğiz. İyi bir teklif gelmesi durumunda kendi sınırlarımı ve ne kadar ileri gidebileceğimi görmek istiyorum dedi. Görmek istiyorsa demek ki transfer olmak gibi bir niyeti var. Yani Trabzonspor'da ben kalacağım. Sözleşmeli oyuncusuyum. Ben Trabzonspor'da oynamaya devam edeceğim biçiminde bir e, yaklaşım göstermedi. Bu beklenen bir şeydi. E, ve e, beklenen bir şeyin gerçekleşmesi söz konusu ve önümüzdeki günlerde Fiorentina ve Sporting Lisbon dışında birçok Avrupa takımının e, Bakasetas'la ilgili Trabzonspor'un kapısını çalmasını bekliyoruz. Hani e, on iki milyon euroya serbest kalır maddesi var. on iki milyon euroyu veren zaten Bakasetas'ı alır ama on iki milyonu da kimse gözden çıkartmayacak gibi gözüküyor bugünkü şartlarda. Evet, gelelim Uğurcan Çakır konusuna. Evet, Uğurcan Çakır önümüzdeki sezon Avrupa'da hangi takımda oynayacağına karar verdi ve e, Trabzonspor taraftarları Uğurcan Çakır'ın hangi kulüpte oynayacağını merak ediyordu ve o netleşmiş oldu. Uğurcan Çakır'la Trabzonspor yönetimi görüştü ve kendisine Avrupa'da oynamak istiyorsan Trabzonspor formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde oyna dediler. Sen bu takımı e, şampiyon yaptın. Gitmek senin en doğal hakkındır. Ama bir sezon daha kal ve Avrupa kupalarında, Avrupa'da Trabzonspor formasını giy dediler. Ve Şampiyonlar Ligi'nde kendini göstererek bir sonraki sezon istediğin kulübe git dediler. Ve Uğurcan Çakır çok güzel bir Trabzonsporluk duruşu göstererek tamam dedi ve önümüzdeki sezon Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'da kalacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Avrupa'da Real Madrid maçına Trabzonspor formasıyla çık. İspanya'da Barcelona maçına Real Madrid formasıyla çık. İngiltere'de Liverpool maçına Trabzonspor formasıyla çık ve Avrupa'da Trabzonspor formasıyla mücadele et dediler ve Uğurcan Çakır da bu öneriyi kabul etti ve Trabzonspor'da kalacak. Evet, bu güzel haberi tüm taraftarlara büyük bir mutlulukla, büyük bir huzurla sunmaktan onur duyuyorum. Çok da mutlu oldum şahsen ben de. Uğurcan Çakır'ın gitmesi durumunda Trabzonspor'da nelerin olabileceğini, sistemin ne kadar değişebileceğini, defanstaki oyuncuların ne kadar güvensiz olabileceğini, hangi kaleci gelirse gelsin sıkıntı yaşayacaktı ve bu nedenle Trabzonspor bir oh çekti. Önümüzdeki sezon öncesi de taraftarların yüreğine su serpti diyelim ve hepinize saygılar, sevgiler sunarak hoşça kalın diyelim.